Açılış yapayım. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Siz, sizlerle bu, e, Buğra ile beraber, Buğra benim oğlum. E, Big Bad Big Bag, neydi adı oğlum bunun? Bad Big Cats oyununu oynayacağız. Daha önce oynamadım. Buğra oynamak istedi.
Kurusunu ben bilmiyorum.
Bakalım nasıl bir video çıkacağız. Sıra sıra oy, e, araçları kuracağız değil mi? Öyle oluyor.
Evet.
Tamam. Sen başla, ben göreyim.
Ama size yapak. Ne yapak? Burada istediğimi yapabiliriz. Burada istediğimizi yapabiliriz. Yani aa şey gelmiş.
He, sen bir tane seç. Çok da doğru olmasın. Tekerlek.
İstediğim, istediğimizi yapabiliriz burada.
Tamam.
Mesela burada blok şey.
Blok hazırlıyorsun değil mi?
Burada sonu yok bunun. Sadece istediğini yapabiliyorsun.
Tamam.
Bunun gibi bak.
Tekerleklerini koyuyorsun. Bu tahta tekerlekle arasındaki fark ne?
Bak şimdi.
Bunlar motor mu?
Aa, bu bu motor bak. Bu gitmiyor, bu gidiyor.
He, bu destek oluyor o zaman.
Eğer eğer bunu koymazsak gitmiyor araba.
Ha, bu da şoför oluyor.
Evet bak böyle.
Şimdi tamam. He.
Uçuyoruz.
<laughs> Nereye kadar gidiyor?
İki boyutlu bu, bu.
Ben daha önce seni oynarken görmüştüm de çok detaylı bilmiyorum yani.
Şuraya kadar. Buraya kadar.
Tamam. Geliyor gidiyor.
Gidiyor. La. Aa. Çarpacak. Pa.
Oo, dağıldı. Tamam, baştan başla bir daha.
Bir de bu var. Böyle ist böyle görevler var.
Ne var?
Bunu yapıyorsun.
Görevli olan yapalım.
Bak bu mesela burada hikaye anlatıyor. Bunlar bu domuzları öldürme, bu yumurtayı korumaya çalışıyor.
He.
Bunlar da o, o yumurtayı alıp yemeye çalışıyor. Bu kralı yedirmeye çalışıyor. Bu da diyor ki plan kuruyor. Mesela diyor ki o uyurken yumurtayı alıp gidecekmiş. Bu da alıyor.
Tamam, onu deneyelim.
Evet. Mesela burada kısıtlı bak eşyalarımız.
Tamam, kısıtlı şekilde yapalım.
Hmm.
Bir tane sen yap, bir tane ben yapalım. Oluyor mu öyle?
Ne oluyor?
Tekerlekleri, aa, bir tane tekerlek var.
Motor koydum.
Arka destekli yaptım. Şoförü koydu.
Bu bölümde yumurta olmazsa gitmiyor araba. Yani baslatamıyorum.
He.
Bir de o olacak.
Peki yeşil canavar, canavar mı ne ya adı onun?
Aa, kuşlar.
Ha bak, şu yıldız alacaksın değil mi? Sıra bende. Bir, bir dakika. Tek yıldız aldım.
Aga.
Tekrarla. Bakalım ben kaç yıldız alacağım.
Üç yıldız almak bayağı zor.
Şimdi böyle alayım.
Sil. Bir dakika sil onu.
Dur dur dur. Ben silmeyeceğim.
Neyse tamam.
Ben bunu böyle yapacağım.
Bunu nasıl yapacaksın?
Böyle yapsam. Tamam, devam et.
Bir de buna bakacaksın. Aşağıdaki şeye bakacaksın.
Örneğin gidiyor.
La.
Oha, erken de aldı ama çilek verdi bana.
Öldür öldür. Çilek.
Çileği. Tamam, sıra sende.
Hmm. Bunu nasıl yapacağız ya?
Tamam, iki yıldız alan kazanmış olsun.
Motor olmadan da yapacağım bir de.
Motor olmadan gitmez ki, yolda kalır sanki.
Bak.
Hoppa. Olmadı, ters dedi.
Dur dur bir daha deneyeceğim.
Tamam dene.
Yapıyordum. Hadi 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 hadi. Aa, gidiyor.
Hadi.
Yasar yarışmacımız Yasar. Bir dakika.
Aa, yine aynı yerde durdu. Motor tak, motor.
Hayır, motor olmadan da yapman gerek. Bak. Motor olmadan yap diyor.
Aa, tamam bakalım.
Bir dakika, orada ne dedi?
Ne dedi?
Bunu almak için hı, çok mantıklı evet.
Hmm.
Böyle yapsak.
Yumurtayı koy. Ben ben bir şey söyleyeyim mi? Sadece yumurtayla gidiyor mu?
Sadece yumurtayla gitmiyor. İnsan da koyman lazım. Öyle de olmuyor.
Ha, bu biraz zıpladı gibi. Hadi be.
Ah be! Bir dakika, şey yapsak.
Ne yapacaksın?
Hmm, bilmiyorum. Bir dakika. Yumurtanın da gelmesi lazım bir de.
Hmm.
Çok garip meseleler yapıyorum ama kesinlikle olmayacak. O yüzden deneyeceğim.
Yumurta düşecek gibi duruyor.
Düşecek zaten.
Oo.
Abi bu ne?
Yaşlı gibi gidiyor bu. Hadi hızlan.
<laughs>
Bağırıyor. <laughs> Düştü. Ama bak önüne öyle hayır.
Sesini açar mı?
Ee, ş- ş- sesi kapatmışız değil mi?
Aa, sesi.
Tamam.
Ee, ben kapattım.
Azıcık yok, azıcık aç, azıcık.
Açık açılmıyor.
Açık.
Direkt açılıyor.
Tamam aç. Şey yap, bunları kutuya koyman lazım bura.
Yok, bence atma. Hmm.
Ben ne zaman oynayacağım?
Ha doğru.
<laughs>
Sen de oynasana.
Şimdi bak, ben bunu buraya koydum.
Ee,
Yumurtayı koydum. Onu garantiye alalım. Buraya da yeşil adamı koyalım. Buraya da tekerlek koyalım.
yeşil adam değil, domuz.
Buraya da böyle koyalım.
Böyle git. Neyse, denek. Baslat bakayım.
Fazla gitmez gibi ama.
Ba baslat bakayım. Öyle olmaz.
Şöyle yapıyorum.
Öyle daha da olmaz. Direkt geriye gider. Böyle. Neyse.
Geri mi gider? Şöyle tekerleği geri alacağım. Ha, ortadan kırılsın.
Dene bakayım.
Hadi git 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 git.
Dörtlü. Gidiyor, dur. Şey baslat.
Bak seni.
Ma şey. Ha. Lan bas, bir tane bas. Ha.
Oo, bu gidiyor gidiyor gidiyor. Hop.
Ya orada kalıyor hep ya.
Aa! Ha tamam, buldum buldum. Bir daha yapmak istiyorum ben.
Tamam yap. Öyle değil. Ha, oradan da yapayım neyse.
Şimdi bunu sildim. Böyle yaptım. Böyle yaptım. Şimdi buraya tekerlek koydum, tamam mı? Buraya da bunu koydum. Tekerleği buraya koyacaksın.
İkisini de koyman gerekiyor.
Yumurta yeşil arkada şey yapsın. Şimdi buna bastım.
Bakalım.
Şöyle hızlanıyoruz.
Gidiyor. Gidiyor. Düşmesin. Aa, hayır hayır.
Bak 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 bak, gidiyor gidiyor. Hop.
Abi!
Aa! Be.
Domuzu öne koy. Domuzu öne koy. Şuradan baslat.
Domuzu mu? Ha. Domuzu öne koyalım. Şimdi domuzu öne koydum.
Domuzu öne koy, belki geçer.
Ağırlık yapıyor mu o zaman?
Yapıyor.
Ha.
Vay.
Tek sefer basmam yetiyor herhalde o zaman. Oo. Bak bak bak, bu sefer oldu gibi. Ay.
Yes! Ama üç, üç yıldızı alamadık. Alayım mı?
Oo, iki yıldız aldım, yeter. Tamam. Bak diğer diğere geç.
Bir dakika.
Ben burada kazandım. <laughs>
Bir dakika, bir şey deneyeceğim.
Ha, motorla.
Belki alırım.
Bu sefer alırsın bence.
Yıldız ama.
Yo, yuh artık.
Bak şimdi.
Geri verdi.
Bir dakika, bir daha deneyeceğim. Üç yıldız almaya çalışacağım.
<laughs> Tamam al dene hadi.
Üç yıldız alacağım kesinlikle. Ah, hadi.
Hadi.
Aldım.
Aa, aldın mı? Tamam.
Bak dur. Ya ama takılma takılma.
E, ne oldu? Bitmedi mi?
Bitmesi gerek. O yıldızı al, alıp üç yıldız yapacağım.
E, tamam bitti. Sen yıldız aldın ama.
Bak.
Sen çok bak. Dur.
Aman.
Bir...
Diğer şeye geç. Diğer.
Tamam geç. Tersten yıldız aldı o. <laughs> Tamam bu güzeldi.
Aa bu neymiş? Aa bu en sevdim. Bak şimdi.
En sevdiğimiz roket var bunda. Mavi bu ne şey, destekleyici mi? Ne oluyor?
Bu itiyor. Bu roket itiyor mesela.
E bu yukarıdaki.
Bak şimdi göreceksin. O da itiyor. O farklı rengi sadece.
Tamam.
Sadece farklı bak.
Ama bunun şeyi yok ha.
Bak.
Roket iticiyle gidiyor. Hop.
Bitti.
Bu kadar mı?
<laughs> Kırılmadık. Ya iki yıldız.
E, tamam. İdare eder.
Bu neymiş?
Görevi ikinci bölümde miyiz şu an? Tamam.
Hmm, alayım.
Ha bunda o bu ne ya? Çok saçma değil mi? Tekerlekler üstte alta koy sen onları.
Bir dakika.
E, bu oğlum yan yan gidiyor bu ya. Ha bu şeyler var. Tamam.
Ne oluyor?
Hadi. E, alamadı.
Allahu Ekber.
Adam sıra bende bende.
Ya domuz da geldi. Tamam ya hadi yap.
Şimdi bak.
Sil.
Sen bu işi bilmiyorsun.
Sen bu işi biliyorsun evet. Yıllardır oynadım oynadım. What?
Bak. Bak.
<laughs> Bak.
Bak.
Bak evet.
Bak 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 iyi seyret. Ee?
<laughs> İyi seyret.
<laughs> Motor nereye itiyor?
Gidiyor. Gidiyor. Gidiyor gidiyor.
Ha gidiyor gidiyor bak baba. He?
Yok işte.
Ya saylanmaz bu ya. Şimdi. O zaman şimdi şöyle yapacağım.
Şunu şey yap. On, onu ha, öyle yap. Başlat.
Motoru arka dur motoru arkaya koyacağım. Yumurtayı buraya koyayım. Allah kerim artık. Hadi bakalım.
La. Oha.
Bak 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 gör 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 nasıl gidiyor.
Nasıl gidiyor? <laughs> Nasıl gidiyor?
Eee? <laughs> Dur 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 bir şey olacak ama ne olacak burada?
Bir dakika. Bana bu geri gidiyor bak. Nasıl yapacağım biliyor musun? Bak.
He. Motoru ters koysaydık. Vay şimdi geri gidecek. Hadi ah be.
Hadi. Ah!
Aa. E, finish yaptım. Oh be.
Yes!
Tamam oldu.
Ben yaparsam olur tabii.
<laughs> Evet.
Aa süre de varmış. Aa, geçtik. Bu neymiş?
Süre. Şimdi bak ben, ben bilmediğim için ilk ben yapayım hadi.
Bir dakika. İlk önce bakalım. Hmm, tamam. Aa yap bakayım.
Tamam. Şimdi bu, elimizde ne var? Pervane var. Tamam bunu buraya koyuyoruz. Koyamıyoruz. Çünkü
Koyamıyorsun. Kutuların içine koyman lazım.
kutunun içine koymam.
Hayır şey. Su Allah. Su gri kutuların.
Gri.
Gri.
Tamam bu.
Ha, öyle işte.
Bu.
Bu. Yumurta bir. Big Bags iki.
Big Max.
Burası. Bu ne?
İtici o. İtiyor.
İti mi?
Arkaya itiyor ama şu an. Heh şu an.
He.
Şey koy. O arkaya itiyor. O pervane.
Tamam, doğru şu an.
Ee, neyse.
E, zaten mantıken bu oluyor. Başka...
O şeyi itiyor ama.
Sen nereye gidiyorsun hacı? Ee? Ya dur, <laughs> say, sayılamaz.
Sıra bende, sıra bende, sıra bende.
Dur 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 dur.
<laughs> Tamam.
Bu, bu şey oldu. Aha, hala gitmeye çalışıyor.
Basla baslat.
Şimdi o zaman ben...
Şey şu pervaneyi koymayacaksın.
Dur bir saniye.
Ne alaka?
Ben tersten gittiğime göre...
Aa, bu da ters oluyor. <laughs> Bu sefer şey itiyor.
Oğlum kim kimi gidiyor? <laughs> Aa, biraz hareketlendi.
Birisini kullanmayacaksın. Birisini kullanmayacaksın.
Tamam.
Mesela pervaneyi kullan. Al işte.
Uş, gitti.
Sıra bende.
Tamam, sen de.
Bir dakika.
Pervane koydun. Ha.
Pervaneyle deneyeyim.
Hadi. Aa.
Ah be, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam, bir tane daha dene.
Bir dakika. Bir şey deneyeceğim.
Dene hadi.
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 Burada yavaşlat.
Bu, bu sefer geçecek herhalde. Geçmedi. Tamam, ben deneyeceğim.
Hayır!
Sıra bende.
Aa.
Sen bu işi bilmiyorsun oğlum ya. Şu iticiyi koyalım.
O da olabilir aslında.
Tamam, it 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 it.
Ona sürekli basman gerek. Bu böyle. Oh, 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 gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Hoppa!
Oy! Arabam kaçma.
E, nereye gidiyorsun hacı? Tamam mı?
Bitti. Tak.
Ha.
Aa, bir yıldı.
Olsun, geçtim.
<laughs> Evet, bu neymiş?
<laughs> Bu neymiş bakalım?
Aa, bu çok zor. Ben bunu da çok zorlamıştım.
Zor mu? Bak. Babana güven oğlum. Bu ne ya?
Uçak, uçak yapacaksın.
Uçak mı yapacağım? Şöyle yapalım.
Bu nasıl uçak?
Tamam. Tekerlek koyalım.
Allah Allah. <laughs>
Böyle koyalım. Bunu da buraya koyalım.
Bu olmaz ki ama bu.
Böyle pervanesini koyalım. Bu ne?
Arkaya koyacaksın onu. Şuna, şuna dokun üsttekine.
Ha.
Ha, arkaya koy onu. Motor nerede? Motor.
Motor. Motoru böyle koysak olmaz.
Motor aşağıda. What?
Şimdi şöyle yapacağız o zaman. Şunu alalım, şuraya koyalım.
Bunu nasıl yapacaksın ama?
Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Motor, motoru da ortaya koy. Motor. Oy mühendis.
Bu düş.
Mühendis.
Motoru buraya koyarsam bunu buraya koymam lazım. Düşer.
Ne alaka?
Hadi bakayım. Git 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 git. Düşmeden git. Ya önüne baksana oğlum ya.
Ben sıra bende, sıra bende.
<laughs> Ha, dur dur dur.
Sen kaç kere? Böyle nasıl gidecek?
Tamam, sıra sende.
He. Aa.
Bir dakika bir dakika. Yer çekimi.
Tamam hadi. Yer çekimini ayarlıyorsun.
Yer çek. Fizik fizik. Bir daha yer çekimi.
Tamam, yumurtayla değiştirdin.
Bir sefer bunu öyle koysak. Yer çekimi, yer çekimi.
Ehe. Oo. Bırak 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 bırak.
Hayır!
E, tamam.
Orada kont orada kontrol çok zor ya.
Hmm. Bir şeye benzedi bu ya. Kaplumbağaya benzedi.
Uçak. Hayır!
Ha oldu.
Ah! Heh, oldu. Şunu da alayım. Please, please, please.
Aa, aa tek. <laughs> Tekerlek düştü. Bas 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 bas.
What? Ya! Tam şurada bak, şurada finish.
Motor geçtiği zaman yetiyor değil mi?
Ya şurada ya. Bir daha, bir daha.
Geçmedi mi?
Bir dakika.
Sıra bende ama bak bunu, bunu geçemezsen sıra bende.
Tam. Tamam.
Tamam öyle olsun. Ben bu benim için zor oluyor sanki ya.
Ha, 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 tamam.
Tamam sıra bende bak. Bak bak babana göre babana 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 bak.
Ha, ha. Yap bakayım.
Bu ne lan?
<laughs> Çok müthiş.
Dur. Şey yaptım, erken bastım bir dakika.
Çok mükemmel. Baştan başlat.
Ne yapacağım, böyle mi yapacağım?
Ha.
Hadi ilerle. Bak bak bak. Bana bak bana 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 bana. Oğlum kafayı niye kaldırıyorsun gökyüzüne ya?
Çok.
Aha beyni yandı. <laughs> Tamam sıra sende.
Ver bakayım.
Olmadı bu sefer ya.
Hmm, kaç kere deneyeceğim. Neyse.
Evet arkadaşlar, sizce nereye kadar gideriz?
Ah, ah ya be.
Pek ilerleyemiyoruz ama eğlenceli oluyor.
İlerleriz, ilerleriz. Sen bana güven. Me.
Aa!
Güvenme.
Bunu geçti bak. Bunu geçemezsem ben deneyeceğim tekrar.
Tamam.
Tamam.
Ha, hadi.
Bırakıyorsun değil mi burada? Bırakıyorsun.
Ya be al.
Aa, koyu, gidiyordu işte ya.
Ya ne alaka? Bu olmazsa iniş yapamaz. Üstteki o kırmızı.
Bak babana göre bak. Baban nasıl uçuyor.
Babam nasıl uçuyormuş bakalım.
Dur dur dur. İn aşağı.
Çok güzel uçuyor. Oh my god.
La bu bay dereye atlıyor sanki balıklamına ya.
Hmm. Bir dakika.
Hmm. Evet.
Hadi gidiyoruz.
Bırak.
<laughs> Bunu.
Aa, aa, aa.
Ah.
Dur sıra bende bak. Şimdi ben bunu buraya koyarsam ne olur? <laughs>
Çok komik. Ama öyle gidecek. Ben öyle yapmıştım. Öyle oldu. Ya onu nasıl yapacaksın ya? E nasıl ince? <laughs>
<laughs> Dur.
Kaç kere yaptın?
Dur be, deniyor. Ba, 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 ba.
Böyle zaten.
Böyle olması gerekiyor ama.
Böyle olması gerekiyor, biz kontrol edemiyoruz. Sen, sen asıl sen kontrol edemiyorsun.
Tamam bak bak. Şimdi bak gör nasıl oluyor. Tamam mı?
Hadi bak.
Bak böyle gidiyoruz.
Evet.
Bıraktım motoru. Bir daha basıyorum ama bu çok.
Çok güzel oldu, çok güzel.
Ya dur bak bir daha denemek istiyorum.
Orası zor evet. Orada ben de zorlanıyorum.
Ben burada çözdüm olayı biraz sanki. Öyle düşünüyorum. Bakalım bu sefer olacak mı?
Olacak mı?
Bıraktım. Bir daha bastım.
E, olmaz.
Dur. Son kez. Biraz bana yaklaş. Heh.
Hadi bak.
Gör bak nasıl yapıyorum.
Nasıl, nasıl yapayım? <laughs> Ver ver. Uzuyoruz.
Ya orada bir yerde bırakacaksın. Tekrar çalıştıracaksın. Öyle bir durum var.
Ama zor işte.
Tamam. Aha bak sen çözmüşsün olayı ama yıldızı boş ver. Sen git git git. Git.
Allahu Ekber.
Aa, şey çilek ne oluyor?
Şirak o pasta. Şey veriyorsun, o da sana özellik veriyor.
Ha özellik.
Krala veriyorsun, o yiyor hopur hopur.
Uuu balık gibi gitti. Git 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 git.
Ah be.
Gider belki.
Gitmez ki.
Olmadı. Tamam sen geç.
Evet hadi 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 hadi.
Evet. Burada üçüncü bölüm bu. Zorlandık. Görev bölümü arkadaşlar. Bak bak ne adı neyse artık onun.
Ah yapamadım.
Tamam sıra bende. Bak bak.
Çok zor harbi ya. Değil mi?
Şimdi böyle güzelce süreceksin.
Öyle göründüğüne bakmayın.
Bıraktım, bir daha çalıştıracaksın, tamam mı?
Ha, abi.
Oraya kim koydu onu ya? Uf. Dur. Şimdi şöyle.
Aa, çok zor evet. Şey yer çekimini değiştir.
Böyle gidiyoruz gidiyoruz.
E, domuzla.
Yok yok burada burada çözülecek bir olay var da. Hadi la oğlum ya niye kafayı aşağı indiriyorsun? Ya o neden indiriyor biliyor musun?
Orta orta.
Motor ağır ya ondan.
Şey yer değiştir yerini.
Yok yok ben yapacağım onu şimdi.
Yap bakayım.
Bıraktım. Bırakma.
Aa, aa abi tam ortada olacaktı.
Tamam iş.
Oy!
Oha nereye gidiyorsun hacı?
<laughs>
<laughs>
Havada vurdu, o da süzüldü.
Şimdi şöyle. Ya bas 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 bas. Ay basamadım.
Tak! <laughs>
Oy. Şimdi bak.
E hadi. Aa, aha. Bas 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 bas. Ya.
Aa. Şimdi ben bak ne yapacağım biliyor musun?
Yine uçuyor.
Şöyle gidiyorum.
Ne yapacaksın?
Aa, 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 hadi hadi yaparsın.
Uhu.
Yıldızı da al. Y- yıldızı basma basma.
Yıldızı boş ver oğlum, yıldızı boş ver.
Abi. Ne oluyor? <laughs>
<laughs> Tamam. Bu bölümü atlasak mı ne yapsak ya?
Atlayabiliyorum. Başka bölümlere geçebiliyorum.
Tamam atla bence ya.
Ver.
Sonra bakalım. <laughs>
Hmm.
Yok, aynı bölümün devamı yok mu?
Yok. Orayı açamadım. Açman gerek. Bunu yapak.
He.
Ben biraz oynamıştım. dokuzuncu bölümden başlayacağız.
Tamam.
Ben bunu yapmışım. Bir dakika.
Dur ben ben bunu çözdüm sanki. Bak bak. Babanı gör. Dinle babanı.
Aa.
Uçuyor. Şimdi bunu basıyoruz. Bir daha basıyoruz.
He, anladım.
Şimdi bak. E.
Aldı.
Dur.
Ben anladım.
Dur ben de anladım onu.
Nasıl anladım?
Bak uçuyorsun. Tamam mı?
He.
Balonlar taşıyor. Bunu bırakıyorsun. O da uçuyor. Bunu bırakıyorsun. O komple uçuyor.
Uçamıyor. Ver ver.
Allah Allah.
Ben kaç kere, sen kaç kere oynadın?
Bak. Şimdi böyle gidiyoruz. Yavaş yavaş gidiyor. Mantarların üzerinden değmeden git. Şimdi burada bunu bırakıyorsun.
Hadi.
Bunu bu bu bu, bu lan oğlum.
Ya bana ver bana.
Ha orada şey yapacaksın ya. Tüh. Ben çözdüm.
Bak şimdi.
İlk önce
Biliyorum.
yukarı çıkacağı zaman çuvalı bırakıyorsun. Çuvalı bırak. Balonları bırak.
Yes!
Tamam.
Ama bir yıldız.
Olsun. Bir yıldız.
Dolusu olmadan nasıl geçeceğiz zaten?
Şimdi bölüm
Bu ne? Bu ne ya? Çok uzun.
iki tane, üç tane bir şey var. Yön tuşları var.
Bunu böyle yapsak, bunu böyle yapsak, arkadan içsek, şuradan içsek, bunu da buraya koysak tamam. Dünyanın en güzel makinesi.
İlk önce çuval.
Bir dakika, yolu ne?
Çuval elinde olsun bence.
Yol ne?
Evet. Çuvalı bırakman gerekecek.
Şu la. Bırak. Önceden bırakmak lazımmış. Bir dakika. Bir dakika.
Ne yapıyor? Balık gibi yüzüyor ya.
Bir dakika. Bir dakika. Aha.
Tamam. Balon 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 patlat. Balon patlat. Balon. Ha.
Ah, ittir, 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 ittir.
Arkasından itelim hadi hadi.
İttir.
Aha oldu.
Yes. Oh be.
Tamam.
Bu ne? on dört süreden nasıl geçeceğiz?
on dört saniye. on dört saniyede mi olmuş? Tamam güzel.
on dört saniyede olmamış. on dört saniyede yapman gerek. Süre varmış. Al sen de.
Tamam ben de mi? Farklı bölüm değil mi bu?
Evet.
Bak.
Böyle yapıyorum. Tekerlek koydum. Bir de bundan koydum. Böyle yaptım. Bunu buraya koydum. Balon koydum. İkişerli. Bol harcıyorum. Tekerlek iki.
Üçel.
E ben de adamı kaybettiydim. Şöyle basıyoruz.
E şey nerede? E ağırlık. Ağırlık koymadık. Ağırlık vardı.
Nereye gidiyor bu la?
Bir dakika.
Ağırlık mı koymadım?
Evet ağırlık koy. Hem bu o.
Ağırlık hani? He. Niye geri gidiyor?
E çünkü onu sen ters koydun. Bak.
Dur. Şöyle bir şey yapacağım. O zaman.
Onu sil. Şunu yap. Şu, şu, onu sil bir. Aşağıya koy ya. Tamam bak onu sil. Heh.
Şöyle he.
Öyle yap. Bakayım.
Tamam. Lan bu ooo.
Aa. İkili balon. Ana. E inersin evet. Oh, oh my god. Orada bir şey var. Onu alayım mı ben?
Bu bir şey yapmadan bombayı patlattı, şey yaptı.
Versene bir.
Aha bir şey verdi bana.
Ver ver. Sıra bende.
Tamam, ben bunu beceremedim ben ya.
Bir dakika. Şunu şu, şunu alan mı? Bu. Kuru kafa.
Neyi al? Al bakayım.
Al, alayım bir.
O nasıl uçtu ya? Şey var.
Aldım. Kuru kafayı aldım.
Aldım. Ne oluyor?
Ee, harita açıyor.
Tamam. Neyse. Bitirelim artık.
Evet.
Video bayağı uzun oldu. Evet arkadaşlar. E, oğlum Bora'yla beraber Big Bang, Bakgürs artık neyse onu oynadık. E, güzel eğlendik.
Hayır, hayır, hayır.
Görevler olabildiğince yaptığımızı düşündük. Yani güzeldi. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğeni ve beğeni butonuna basabilirsiniz. Burada saçmaladım. Ben bunu keseceğim ya. <laughs>
Beyni bir torun da basalım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
<laughs> Bye bye. Araba.